Herkese merhabalar, Sertaç ben. 2024'te dijital pazarlamada neler geçirdik ve 2025'te yapay zekaların hayatımıza dahil olmasıyla dijital pazarlamada bizleri neler bekliyor? Bugün biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. 2024 yılında Türkiye'de dijital pazarlama adeta altın çağını yaşadı. Markalar sosyal medya ve dijital reklamların gücüyle tanıştı ve bu sürecin ne kadar etkileyici olduğunu hep beraber görmüş olduk. Küçük işletmelerden büyük markalara kadar herkes adeta sosyal medyada ya da dijitalde var olmak için birbiriyle yarıştı. Ama bu altın çağ bir sorunu da beraberinde getirdi. Rekabet. Rekabetin sonucu olarak da reklam maliyetleri yükseldi, kullanıcıların ilgisini çekmek eskisinden daha da zorlaştı ve adeta 2024 yılında sektör anlamında danışmanlar ve ajanslar patlaması yaşandı. Bunun getirisi olarak da birbirine benzeyen içerikler, hatta birbirinin aynı içeriklerle kullanıcılar ya da markalar birbiriyle rekabet etmeye çalıştı. Herkesin aynı tarzda ve aynı yöntemlerle rekabet etmeye çalıştığı bir yılı da umarım ki 2024 yılıyla beraber geride bırakmış oluruz. Çünkü 2025'te bunların pek yeri olmayacak. 2025 yılında aynı şeyleri yaparak rekabette öne çıkmak neredeyse imkansız hale gelecek. Tam da bu noktada 2025 için yepyeni çözümlerle karşınızdayım. Daha önce kanalda görmüş olduğunuz yapay zeka ve otomasyonların gücü ve bunlarla yarattığımız sihirlere bir yenisini daha ekleyeceğim. Ve hatta bu yıl mümkünse bu kanalda çok daha fazla yapay zeka ve otomasyon içerikleri paylaşmaya gayret edeceğim. Bu sene tek başıma da değilim. Ekip arkadaşlarım ve topluluktaki arkadaşlarımızla beraber daha fazla içerik üretmeye ve daha fazla bilgi sağlamaya çalışacağız. Peki ben kimim, neden buradayım ve size ne anlatıyorum? Instagram'da beni daha öncesinden takip eden arkadaşlar beni tanıyacaktır. Fakat tanımayanlar için de kısaca bir özet geçmek istiyorum. Yaklaşık 10 küsur yıldır Türkiye'de küçük ve büyük işletmelere sosyal medya, dijital pazarlama ve reklam hizmetleri sundum. Son 1,5 yıldır da yapay zeka ve otomasyon anlamında Türkiye'de girişimler yapıyorum. Bundan yaklaşık 1,5 yıl önce hayatına başlayan ve bugünün şartlarında 15.000 kullanıcıyı geride bırakmış, Türkiye'nin belki de ilk yapay zeka yazılımı Creato App'in kurucusuyum. Hatta yine bugünün şartlarında belki de Türkiye'nin ilk yapay zeka otomasyon ajansı olan Creato AI Agency'nin yine kurucusuyum. Yeniliklere doymadım. Belki de 2024 yılında bu konuda YouTube'da Türkçe olarak gördüğünüz ilk içeriklerin de sahibiyim. Bunları bir araya toplayarak bu konuda kendini geliştirmek, yapay zeka otomasyon ajansı kurmak isteyen insanlarla beraber de bir topluluk kurduk. Otomasyonlar geliştiriyoruz, yapay zeka uygulamaları geliştiriyoruz. Ve bu konuları hizmet olarak paketleyip markalara nasıl sunacağımızı, nasıl pazarlayacağımızı, markalara nasıl değerler sağlayacağımızı tartıştığımız, haftada 2 gün canlı yayın yaptığımız bir de bir topluluğumuz var. Bu da sanırım Türkiye'nin ilk yapay zeka ve otomasyon topluluğu oldu. Dolayısıyla bundan yaklaşık 8-9 yıl önce dijital pazarlamanın geldiği tarihte konvansiyonel medyadan dijital medyaya geçiş yaparken Dijitalin geldiğinin çığırtkanlığını yapan bir insandım ve bugün yine yapay zeka ve dijital pazarlamanın çığırtkanlığını yapma görevini üstlendim. Burada sizlere bu konuyla ilgili bilgiler ve içerikler sunma gayreti içerisindeyim. Peki 2024'ü böyle kapatmışken 2025'te bizi neler bekliyor? Yapay zeka ve otomasyonların hayatımıza dahil olacağı bu yılda işimize nasıl entegre edebiliriz ya da nerelerde fayda sağlarız? Bunlardan da bahsetmek istiyorum. 2024 yılının sonuna doğru dijital pazarlamadaki başarı artık büyük bütçelerle değil, akıllı teknolojiler ve doğru stratejilerle mümkün olmaya başladı. Hayatımıza giren yapay zeka ve otomasyon sistemleriyle beraber ciddi bir zaman kazancı yakalayan markalar ya da işletmeler rekabette bir adım daha öne çıkarak büyük bir avantaj sağladı. Peki biz 2025 yılında dijital pazarlamamıza ya da işleyişimize, şirketimizin operasyonlarına yapay zekayı ve otomasyon sistemlerini dahil ederek nasıl rekabete tekrardan dahil olabilir ve bu konuda girişimlerini entegre etmeyen markalardan nasıl sıyrılırız? Bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. 2025 yılında bu sistemlerin hayatımıza dahil olmasıyla beraber yarışacağımız en büyük metrik zaman olacak. Ve yapay zeka sistemleri, otomasyon sistemleri bize en büyük kazanç olarak zamanı sunuyor. Şimdi bu denklemi ele aldığımız zaman rekabet için ihtiyacımız olan en büyük şey zamansa ve yapay zeka ve otomasyon sistemleri bize bu zamanı geri sağlıyorsa bingo. İşte 2025 yılı tam olarak bunun yılı olacak. Tabii orada kazanmış olduğunuz zamanı kendi kişisel zevklerinize ya da kendinize ayırdığınız bir zaman olarak değerlendirerek buradan kazandığınız zamanı gelişmenize ya da işinizi büyütmenize, verimlilik artırmaya harcamazsanız yine bu sistemlerin sizin için bir avantaja dönüşmeyeceğini de rahatlıkla söyleyebilirim. Öncelikli olarak yapay zekanın az önce söylediğim gibi bize en büyük katkısı zaman olacaktır. Rutin işleri üstlenerek rekabet analizinden sosyal medya içeriklerine kadar birçok alanda yapay zekayı görevlendirerek buradan kazandığımız zamanı işimizi geliştirmeye harcayabiliriz. İkinci noktada 2024 yılında yine çok fazla konuştuğumuz kişiselleştirilmiş pazarlama ve segmentasyon pazarlaması. Yapay zeka bu alanlarda da bize çok fazla yardımcı olacak. Kişiselleştirilmiş pazarlama metinleri, kişiselleştirilmiş pazarlama kampanyaları, müşteri segmentasyonları, segmentlere özel pazarlama noktasında da yine yapay zekanın çok büyük desteğini alacağız. Sadece bununla da kalmayacak. Otomasyon sistemleriyle sadece pazarlamamız değil, iş süreçlerimizi, lead generate süreçlerimizi, lead qualified süreçlerimizi, belki müşteri onboarding süreçlerimizi, hatta 2025 yılının ortalarına doğru konuşacağımız İK süreçlerine kadar şirketin operasyonel yüklerini de yapay zeka ve otomasyon sistemlerinin desteğini aldığımız zaman gerçekten büyük bir verimlilik artışı ve gerçekten büyük bir zaman kazancımız olacak. Yapay zeka ile beraber insan hatasını ortadan kaldıran ve 7/24 çalışan sistemler yarattığımızda tek başımıza kuracağımız işletmelerin boyutları büyüyecek ya da tek başımıza başaracağımız işlerin sayısı her geçen gün artacaktır. Son 2 yıldır müşteri onboarding sürecinden faturalandırma sürecine, müşterilerin segmente edilmesinden iş takibine kadar birçok işimi yapay zeka ve otomasyonlara dahil ettim. Benimle çalışan ya da benim ekibimde bulunan arkadaşlar bu süreçlere birebir eşlik etti ve tek başıma İki farklı yazılım, iki farklı ülkede, hatta bu sene üçüncüsü de dahil oldu. 3 farklı ülkede şirket yönetimi, buralarda proje yönetimleri, birçok markaya, büyük ya da küçük birçok markaya hizmetler sundum. Ve bunların çoğunun operasyonunu ve kurgulamasını yapay zeka ve otomasyon sistemleriyle hallettim. Dolayısıyla benim hayatıma bu kadar şey katan sistemleri bugün Türkiye'de anlatmaya da kendimi görebiliyorum. Toplulukta söylediğim bir şey vardı. Birkaç insanın hayatına dokunabilir ve birkaç insana fayda sağlayabilirsem benim de mutluluğum ve motivasyonum bunun üzerine kurulu arkadaşlar. Şimdi kısaca 2025 yılında yapay zekayı ve otomasyonları işimize nasıl entegre edeceğimizden de biraz bahsetmek istiyorum. Belki bugüne kadar yapay zekayı sadece ChatGPT ile sohbet etmek ya da komikli kedi videoları üretip bunları gülmekle geçirdik. Görsel üretmek, video üretmek evet işin çok zevkli tarafı olabilir. ChatGPT ile gidip Laz şivesiyle konuşmak, onunla sohbet etmek çok eğlenceli olabilir. Fakat işin eğlencesini de bir yerde noktaladığımız zaman, gerçekten işimize entegre ettiğimiz zaman bize sağladığı fayda da en az eğlendirdiği kadar büyük olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Ve şunu da dile getirmek istiyorum. Yaklaşık dediğim gibi 1,5 yıl önce Creato App'in başlamış olduğu yolculukta 1,5 yıl içerisinde neredeyse teknolojisi eskiyen bir yazılıma dönüşmeye başladı. Bunun sebebi de inanılmaz hızla büyüyen ve inanılmaz hızla gelişen bir sektör. İnanın ki ben bu kadar hızlı ilerleyen bir teknoloji ve bu kadar hızlı giden bir trende daha önce karşılaşmamıştım. O yüzden ne kadar hızlı dahil olabilirseniz, bu trene ne kadar önden binebilirseniz o kadar büyük de fayda sağlayacaksınız. Biraz az önce söylediğim gibi zamanla yarıştığımız kesin. Çünkü bu teknoloji beklemeden gelişmeye ve geliştirmeye devam ediyor arkadaşlar. Bugün bu konularla beraber işini büyütenler yarın girecek olanlardan çok daha önde olacak. Küçük bir giriş noktası olarak daha önceki paylaşmış olduğum içerik otomasyonlarından bir örnek alarak en azından yapay zeka ve otomasyon sistemlerine giriş yapabilirsiniz. Ya da bugün Creato App'e giderek yapay zeka desteğiyle içerikler üretebilir, görseller üretebilir, sosyal medya stratejileri oluşturabilir, metinler yazarak yapay zeka ile sosyal medya tarafından başlayabilirsiniz. Bu küçük adımlar işinizi değiştirmek için büyük bir gelişimin başlangıcı olabilir. 2025 yılı gerçekten yapay zeka ve otomasyonların yılı olacak. Eğer işinize bu sistemleri entegre eder, kendinizi bu alanda geliştirir veya bu alanda bir yetkinlik edinirseniz 2025 gerçekten sizin de yılınız olabilir. Bu video bu kanal özelinde 2025'e bir merhaba videosu oldu. Bugün itibariyle sizlerle daha fazla otomasyonlar, yapay zeka ile ilgili daha fazla içerik, yapay zekanın iş hayatına etkileri ve işimize nasıl entegre edeceğimizle ilgili birçok içerik hazırladım. Ve sanırım bu videodan sonra sırayla artık bu videoları paylaşmaya başlayacağım. Az önce de söylemiştim, artık yalnız da değilim. Ekip arkadaşlarım ve topluluktaki arkadaşlarım da bu konularda içerikler hazırlıyor. Fakat Biz ne kadar kişi olsak da gerçekten bu değişimde ve bu gelişim hızına yetişerek tüm bilgileri size aktaramayabiliriz. Tüm bilgileri size yetiştiremeyebiliriz. O yüzden gerçekten 2025 yılından fayda sağlamak ve 2025'i kendi yılınız yapmak istiyorsanız dokunmanız gereken, öğrenmeniz gereken ve gitmeniz gereken yer yapay zeka teknolojileri ve otomasyon teknolojileri. Özellikle pazarlama anlamında ve iş süreçleri anlamında kesinlikle otomasyon süreçleri. Skool topluluğumuzda bu konuda fikirler geliştiriyoruz. Yapay zeka fikirleri geliştiriyoruz, otomasyon fikirleri geliştiriyoruz, markalara sunulacak hizmetler geliştiriyoruz ve hatta çok yakın zamanda lansmanını yapacağım yapay zeka ve otomasyon hizmeti vermek isteyenler, yapay zeka otomasyon ajansı kurmak isteyenler veya bunları hizmet olarak satmak isteyenler için teknoloji altyapısı sağlayan bir projenin de lansmanını gerçekleştireceğim. Bunu da yakın zamanda burada size duyuruyor olacağım. Topluluk üyelerimiz bunları kullanmaya başladı. Hatta bu hizmetleri paketleyip markalara satmaya başladılar. Fakat size açmak için biraz daha zamana ihtiyacım var. Biraz daha gelişme ihtiyacı var. %90 hazır olsa da birkaç küçük noktayla beraber bunu sizinle de paylaşacağım. Ve gerçekten Türkiye'de bu alanda bir şeyler yapmak isteyen, kendini geliştirmek isteyen herkese destek sunmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Skool topluluğu 7 gün boyunca ücretsiz. Gelip içeride ne var diye bakabilirsiniz. Arkadaşlarla sohbet edebilirsiniz. İçerideki bilgilere bir göz gezdirirsiniz. Size uygunsa devam edebilir. Değilse de 7 gün içerisinde hiçbir ücret ödemeden topluluğu terk edip gidebilirsiniz arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi bir merhaba videosuydu. 2025'i bu cümleyi tekrarlamak istiyorum. 2025 gerçekten yapay zekanın ve otomasyonların konuşulduğu bir yıl olacak. Eğer buraya dokunur ve bunun içerisine girerseniz bence sizin de yılınız olacak. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.